iki bin yirmi iki. Arkadaşlar bugün konumuz iki bin yirmi ikide beklediğim oyunlar. iki bin yirmi iki senesi çok heyecanlı bir sene gibi gözüküyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi senesi benim için çok önemli bir sene değil. Çok hoşuma gitmemişti işin açığı. Ama iki bin yirmi iki senesinde önemli oyunlar göreceğiz. Benim gerçekten beklediğim oyunları göreceğiz. Bir sürü oyun çıkacak ama ben bunların içinden kendimin en çok beklediğim oyunları bu listeye aldım arkadaşlar. Oyunlarımıza geçelim isterseniz. İlk oyunumuz God of War'un P C sürümü. Bu oyun PlayStation dört özel oyunuydu God of War. Yani God of War dört daha doğrusu. Bunu bir Ocak ayında tekrardan P C sürümünde göreceğiz arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde oynamayı umu-, umut ediyorum ben. Ya PlayStation sürümünde çok güzeldi. Bir sıkıntı yaşamadan oynayabiliyorduk ama ben bu oyunu P C'de de tekrardan oynamak istiyorum. Bu yüzden benim için çok önemli. God of War hakkında kısacık bir bilgi vermem gerekirse oyun açık dünya bir R P G, çok güzel bir hikayesi var. God of War'un diğer oyunları da çok güzeldi ama onlar biraz çizgisel olduğu için burada God of War'a yeniden bir devrim yapıp ardından oyunu böyle bir açık dünya haline getirdiler arkadaşlar. God of War'un harika bir vuruş hissiyatı var. Bir sürü silah var. Hani anlatılmayacak, oynanacak bir oyundur. Oynamanızı tavsiye ederim. İkinci oyunumuz Dying Light iki. Techland tarafından geliştirilen dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde piyasaya çıkacak olan zombi kıyamet temalı aksiyon F P S oyunu arkadaşlar. Dying Light bize harika bir açık dünya sunuyor. Bu da parkur elementleriyle birleşince bize harika bir oynanış sunuyor arkadaşlar aynı zamanda. Dying Light ikiyi ben en çok Mirror's Edge'e benzetiyorum oynanış açısından. Tabii ki zombiler ve açık dünya dışında. Parkur elementleri birazcık Mirror's Edge'e benziyor. Dying Light'te bir sürü çeşitlilik var arkadaşlar. Ardından kendi üretebildiğimiz silahlar var. Mesela nasıl desem elektrikli bir şey üretebiliyoruz ya da yanan bir silah üretebiliyoruz. Kendimiz tasarlıyoruz yani silahları bir nevi. Uzuvların koparılması benim çok hoşuma gidiyor Dying Light'ta. İzlediğim videoda çünkü onlar benim çok hoşuma gitti. Yani bir insan ya da bir canın her tarafını kopartabiliyorsunuz. Hikaye açısından çok bir şey beklemiyorum nedense. Yani bir etkileyici bir kısım bulamadım kendime videoda, izlediğim videoda. Ama Polonyalı bu Techland firması ilk oyunda başarılı bir iş çıkartmıştı. Dying Light ikide de başarılı bir iş çıkartacağına inanıyorum ve sabırsızlıkla bekliyorum. Üçüncü oyunumuz Elden Ring. Souls yapımcılarının yapmış olduğu yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde piyasaya çıkacağını bildiğimiz Elden Ring hakkında bir video yapmıştık arkadaşlar detaylı bir şekilde oynanışı hakkında. Ama tekrardan ben bu oyunu çok bekliyorum, dediğim gibi o videoda da bahsetmiştim. Elden Ring Souls'lar dışında açık dünyasında bir sürü mini boss, yarı boss, büyük boss, ufak boss, nasıl derseniz artık bir sürü boss bulun. Souls oyuncuları bu oyuna pek alışkın değil. Niye derseniz bu oyun Sekiro ve Dark Souls'un melezlenmiş hali gibi duruyor arkadaşlar. Oyunda aksiyon, hani birebir dövüşler olsun, gizlilik, hani her türlü şey var. Hani normal mesela Dark Souls'ta gizlilik yok ama Sekiro'da var. Ama mesela Sekiro'da çizik böyle bir ağır tok bir oynanış yok ama Dark Souls'ta var. O yüzden ben buna bir Sekiro Dark Souls melezi diyorum arkadaşlar. Oyun aşırı zor denmiyor bu sefer. Oyun daha kolaymış mesela Dark Souls'lara göre Elden Ring. Bunun sebebiyle Souls oyuncuların canını sıkabilir. Daha doğrusu Souls-like sevenlerin canını sıkabilir. Bir de checkpoint sistemi de biraz karmaşık, yani kolay olmuş deniyor. Atıyorum bir dungeon'a girdiğinizde checkpoint direkt dungeon'ın başında, çıkarken ya da dungeon'ın sonunda. Bu yüzden Souls-like sevenlerin hoşuna gitmeyebilir. Ama Elden Ring grafiksel açıdan çok iyi olmasa da oynanış açısından harika bir oyun olacağını biliyoruz arkadaşlar ve sabırsızlıkla bu oyunu da bekliyorum. Dördüncü oyunumuz God of War Ragnarok. Arkadaşlar God of War Ragnarok benim iki bin yirmi ikide en ama en ama en çok beklediğim oyun. Benim için iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki yapan oyun kesinlikle God of War Ragnarok'tur. Ragnarok'un hakkında öyle çok çok aşırı fazla bilgimiz yok ama elimizde bir gameplay videosu var. Bu bilgileri de size o gameplay videosu üstünden vereceğim arkadaşlar. Ragnarok'ta Atreus karakterimiz ergenlik çağına girmiş, meraklı, büyümüş bir halde görüyoruz. Kratos'umuz yaşlanmış, daha da hantallaşmış gibi duruyor. Ardından İskandinav mitolojisinde Ragnarok girdiği zaman bütün evreni buz, buzla kaplanıyordu ve dünyanın sonu geliyordu. Bu Bundan dolayı da haritamızın her tarafı buzla kaplanmış. Hani o eskisi gibi kayıkta çok fazla yüzemeyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Oynanışa gelirsek oyundaki ana düşmanımız Thor gibi duruyor. Zaten ilk oyunun after credit sahnesinde de Thor çıkmıştı, evimizin önüne gelmişti. Mjolnir'i tutuyordu hatta bir, bir eliyle de. Thor ana düşmanımız gibi duruyor. Oyuna bir sürü yeni skill, ekipman eklenmiş arkadaşlar. Yeni oynanış elementleri eklenmiş. Haritanın, haritada tabii ufak tefek değişiklikler olmuş ama çok büyük bir değişiklik bekledi, beklememek lazım haritada. İlk oyun haritası zaten güzeldi. O haritanın üstüne devam etse olur gerçi. Ragnarok'ta önemli kısım Kratos'un mobilitesi artmış. Hani ben demiştim az önce yaşlanmış, hantallaşmış dedim. Burada değişiyor tabii ki. Hani fiziksel olarak yaşlanmış Kratos. Oyunda Kratos'umuzun mobilitesi aşırı derecede artmış. Yani bir yerden bir yere uçup kaçabiliyoruz. Atreus karakterimiz yeni skill'ler eklenmiş. Oynanış videosunda keçiye falan biniyordu o da. Bu yüzden God of War Ragnarok benim çok ilgimi çekti. İlk oyun da çok güzeldi tabii ki. En çok beklediğim oyun God of War Ragnarok dediğim gibi. Sıradaki oyunlarımız benim çok ama çok beklemediğim ama ilgimi çeken oyunlar. Yani bunun üzerine üstünde araştırma yapmadım. Sadece isimlerinden dolayı beklediğim oyunlar arkadaşlar. İlk oyunumuz Prince of Persia Sand of the Time'ın remake'i çıkıyor. Ben ilk oyunu hiç oynamadım kendim ama videolarda izlemiştim. Bunun remake'ini görmek benim ilgimi çekti. Hani yeniden yıllar yıllar önce çıkmış bu oyunun remake'ini görmek benim ilgimi çekti arkadaşlar. Diğer oyun Lord of the Rings Gollum. Bunun dikkat çekmemin tek sebebi bir, Yüzüklerin Efendisi olması. Uzun zamandır iyi bir oyun görmüyoruz Yüzüklerin Efendisi'nde. İki, Gollum olması arkadaşlar. Bu yüzden benim ilgimi çekti ama dediğim gibi çok bir bilgim yok oyun hakkında. Bunun dışında oyunumuz Hogwarts Legacy. Harry Potter evrenini çok bilmiyorum. Hatta hiçbir filmini izlemedim bugüne kadar. Ki bu videodan sonra izlemeyi düşünüyorum ilk olarak. Harry Potter serisi hakkında bir Hogwarts Legacy Harry Potter dünyasının bin sekiz yüz yıllarda geçen kısmını anlatıyor arkadaşlar. Böyle bir bilgim var elimde sadece. Ben Harry Potter serisiyle çok haşır neşir olmadığım için pek bir yorum yapamayacağım ama oyunun oynanışı hakkında bir bilgi var. Bu da oyun third person shooter gibi, Witcher gibi düşünün. Witcher'daki kamera dışarıdan bakıyor ya bize. Onun gibi düşünün arkadaşlar. Büyü falan yapıyoruz işte. Bu yönden benim dikkatimi çekti. O yüzden bekliyorum. Arkadaşlar beklediğim oyunlar bu şekilde. Dediğim gibi o üç oyun beklediğim, bekliyorum ama çok bir bilgim yok. O yüzden çok fazla yorum yapmadım. Ama geri kalan oyunların hepsini çok bekliyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.